Bu elimde gördüğünüz kıyafeti üretmek nelere mal oldu biliyor musunuz? Kaç çocuk annesiz kaldı, kaç işçi zorla çalıştırıldı, kaç kadın tacize uğradı. Giydiğimiz her beş pamuklu giysiden biri bu zorlu şartlar altında zulümle üretiliyor. Ve Made in China, bu ibareyi görmediğimiz bir gün bile yokken bu ibareyi yazmak ve üretmek için baskı altında görmedikleri işkence kalmayan onca çocuk işçi ve Uygur Türk'ü var. Bunu Çin'de söylesek muhtemelen tutuklanırdık. Örneğin Hong Kong'daki toplumsal özgürlüklerin kısıtlanması ve bölgenin özerkliğinin sona ermesi sonucu gerçekleştirilen protestolarda birçok demokrasi yanlısı aktivist tutuklandı ve bölgenin Çin'le birliğini baltalayan herkes için ömür boyu hapis anlamına gelebilecek yeni güvenlik yasalarınca yakalanıp suçlandı. Çin'in asıl günahı iki bin on yediden beri Uygur Türklerine uyguladığı baskı rejimi. bir virgül sekiz milyon Doğu Türkistanlı kültürel ve dini kimliklerinden mahrum bırakılmak için yapılan yeniden eğitim kamplarında tutuluyor. Buradan kaçmaya çalışanlar hapishanelerde gözetim altında tutuluyor. Çin Komünist Partisi'ne sadakat yemini etmeye, İslam'dan vazgeçmeye, Mandarin dilini öğrenmeye zorlanıyor. Kadınlar cinsel tacize uğruyor. Bu saydıklarımız ne kadar büyük acı verse de Çin'in yaptıklarının küçük bir bölümü. İşte ben de Marka Günahları serisinin bu bölümünde Shein, Temu gibi Çin markalarının işkencelerle nasıl büyüdüğüne, nasıl hayatımızın bir parçası olduğuna, insan haklarını nasıl ihlal ettiğine değinmeye çalışacağım. Ben Esma Nur Küçükislamoğlu Aydın, Marka Günahları başlıyor. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren Çin ekonomik mucize olarak adlandırılan muazzam bir ekonomik büyüme gördü. Milyonlarca insan yoksulluktan kurtuldu ancak Çin'in küresel ekonomiye girişi aynı zamanda işçilerin artan sömürülmesiyle de bağlantılı değil miydi? Sömürülen işçi arttıkça Çin'in ekonomisi de büyüyordu. Ethical Consumer'daki verilere göre iki bin on birdeki bir makalede şöyle yazıyor. Hızlı ekonomik büyüme ve küresel ekonomiye entegrasyonun bir sonucu olarak Çin, dünyanın en büyük terzihanesi haline geldi. Aynı çalışmadaki verilere göre çalışanlar aşırı fazla mesai, güvenli olmayan koşullar ve cinsel tacizlerle karşı karşıya. Asgari ücretler her zaman ödenmiyor ve çoğu zaman geçim masraflarını karşılamıyor. Göçmen işçiler ciddi şekilde sömürülüyor. Çalışma yasaları sıklıkla uygulanmıyor. Bu suistimallerle karşı karşıya kalan çalışanlar çoğu zaman bağımsız işçi sendikaları yasa dışı olduğu ve sosyal aktivistler sert baskılarla karşı karşıya kaldığı için de tabii ki konuşamıyor. Çin, Doğu Türkistan'da zorunlu işçiliği kullanıyor. Yarım milyondan fazla Uygur işçi yeniden eğitim kamplarından serbest bırakıldıktan sonra pamuk toplayıcı olarak çalışmaya zorlanıyor.
Uygur Türkleri dünyadaki pamuğun yaklaşık yüzde yirmisini üretiyor ve yapılan araştırmalara göre dünya genelinde üretilen her beş giysiden biri bu zorunlu işçilikle üretiliyor. Yani aslında bu neredeyse tüm büyük markaların suç ortağı olduğu anlamına gelebilir. Tabii yalnız giyim markaları değil, binlerce Uygur Türk'ü Çin genelindeki fabrikalarda çalıştırılıyor, giyimden teknolojiye her şeyi üretiyor. Ve bir defa çalışmaya başlayan oradan asla kurtulamıyor. Sürekli göz altında tutulup dinlerini ve kültürlerini zorla unutmaları için ideolojik eğitim almak zorunda bırakılıyorlar. Bu dediklerimi gerçekleştiren markalar öyle pek de bilinmeyen, kimsenin kullanmadığı markalar da değil. Her gün adını duyduğumuz, en az herkesin bir kere olsa kullandığı, satın aldığı markalar. Evet, Ethical Consumer'a göre Amazon, Apple, Adidas, Nike, H and M gibi şirketler fabrika tedarik zincirlerinde Uygurların zorla çalıştırılmasıyla bağlantılı olduğu tespit edilen seksen üç şirket arasında yer alıyor. Listede olmamasına şaşırdığım iki isim var. Gel gelelim dünyayı kasıp kavuran, ortalığı ayağa kaldıran, anormal derecede uygun e-ticaret piyasasına damga vuran Temu ve SHEIN hakkındaki gerçeklere. SHEIN ve Temu. İkisi de çok düşük fiyatlara ürünler satan e-ticaret markaları. SHEIN modaya odaklanırken Temu birçok kategoride hayat kolaylaştıran dediğimiz her şeyi satıyor. Ekim iki bin yirmi üç itibarıyla Temu Apple App Store'daki en iyi ücretsiz uygulama ve SHEIN A B D'deki en çok indirilen ikinci alışveriş uygulaması. Peki nasıl böyle uygun olmayı başarabiliyorlar? Günde nasıl on binlerce yeni kategoride ürün ekleyebiliyorlar? Herhangi bir sözleşme olmadan ucuz işçilik, aşırı çalışma saati, bolca baskı ve zulüm. Çok sayıda rapor hızlı moda devi Shein'in işçi sömürüsü, telif hakkı ihlali ve çevresel zarar gibi etik olmayan iş uygulamalarıyla ilişkilendiriyor. Bloomberg tarafından yaptırılan laboratuvar testlerinde Shein'in pamuğunun büyük kısmının Uygur bölgesinden üretildiği de gözler önüne serildi. İşçiler genelde haftada yedi gün, günde on dört on sekiz saat çalışıyor. Mesaileri gecelere kadar sürebiliyor ve ücretler düşük olduğundan bunu reddedemiyorlar. Reddetseler bile işten atılıyorlar. Tabii çoğunlukla fazla mesai de ödenmiyor. SHEIN kötü çalışma koşulları dışında çevreye zararlı etkileri ve toksik kimyasallar kullanımı nedeniyle de eleştirilerin hedefi haline geldi. İşçilerin düşük ücretlerle sağlıksız koşullarda çalıştığı, günlük on sekiz saat çalıştıkları ve parça başına sıfır virgül sıfır iki dolar kazandıkları belirtiliyor. Ayrıca SHEIN her gün binlerce yeni ürün sunarak çevresel atık sorununun da baş faili. Şirketin üretim sürecinde kullanılan toksik kimyasallar hem çevreye hem de işçilere zarar veriyor. Tüketiciler SHEIN gibi şirketlere karşı daha bilinçli olup bu tür koşulları sona erdirme hareketlerine katılmaya çağrılıyor.
Temu ise hızlı büyüyen bir çevrimiçi alışveriş platformu olarak Amerika'daki yasa koyucular tarafından da ağır eleştiriler aldı. Temu'nun tedarik zincirlerini zorla çalıştırma tehdidine karşı denetlemediği ve bu nedenle yüksek risk altında olduğu belirtiliyor. Temu'nun ürün tedarikçilerini yeterince izleyememesi, Sincan bölgesinden gelen ürünlerin A B D'ye girmesine de olanak sağlıyor. Ayrıca Temu, A B D'ye giden mallar için doğrudan gönderim yöntemini kullanarak gümrük denetimlerinden kaçınmakla da suçlanıyor. Her iki şirkette de minimis olarak bilinen bu yasa boşluğundan faydalanarak düşük değerli paketleri gümrük kontrolünden geçirmeden A B D'ye gönderiyor. Bu yöntem zorla çalıştırmayla üretilmiş malların kontrol edilmesini zorlaştırıyor. Sonuç olarak SHEIN ve Temu'nun köle işçiliği ile ilgili eleştiriler, bu platformların tedarik zincirlerinde köle işçiliğine karşı etkili denetim sistemleri kurmadıkları ve ürünlerinin zorla çalıştırmayla ilişkilendirilen bölgelerden geldiğine dayanıyor. Bakın sadece bu raporda bile Çin'de giyimden teknolojiye kadar üretilen her ürünün altında çocuk işçiliği ve köle işçiliği var. Peki bunlara dünya ne diyor? Uygur Türklerine yönelik zorla çalıştırma, insan hakları ihlalleri ve Çin hükümetinin baskıcı politikalarına karşı dünya genelinde çeşitli kampanyalar yürütülüyor. Bu kampanyalar Uygur halkının maruz kaldığı zulmü durdurmayı amaçlayan hükümetler, insan hakları kuruluşları, sivil toplum örgütleri ve aktivistler tarafından organize ediliyor. Mesela Free Uyghurs Hareketi, dünyanın dört bir yanındaki aktivistler tarafından başlatılan bu kampanya, sosyal medya aracılığıyla Çin'in Sincan bölgesinde Uygur Türklerine uyguladığı baskıyı küresel kamuoyunun gündemine taşımayı hedefliyor. Kampanya, Uygur Türklerinin toplama kamplarına yerleştirildiğini, zorla çalıştırıldığını ve kültürel baskıya maruz kaldığını vurguluyor. Global Magnitsky yasası ve yaptırımları da var. Amerika Birleşik Devletleri ve bazı Avrupa ülkeleri Çin'deki insan hakları ihlalleri sebebiyle bazı Çinli yetkililere ve şirketlere yönelik yaptırımlar uygulamıştı. Uygur Türklerine yönelik zulmün durdurulması için küresel düzeyde Magnitsky yasası kapsamındaki yaptırımlar bu tür insan hakları ihlallerini önlemek amacıyla kullanılıyor. Avrupa Parlamentosu da bu zorunlu işçilik hakkında kararlar almıştı. Hatta Uygur Türklerine yönelik insan hakları ihlalleri konusunda Çin'e karşı sert açıklamalar yaptı ve bazı yaptırımlar uyguladı. Parlamento ayrıca Uygur Türklerinin zorla çalıştırıldığı üretim süreçlerinde yer alan ürünlerin Avrupa pazarına girişinin engellenmesini talep etti. Ancak Çin durmadı. Bu kampanyalar Uygur Türklerinin yaşadığı zulme karşı uluslararası farkındalık oluşturma ve Çin hükümetine yönelik baskıları arttırma amaçlı çeşitli yollarla devam etse de Çin markaları büyümeye devam ediyor. Çin'in Uygurlara ve diğer azınlıklara yönelik insan hakları ihlallerine karşı birçok ülke de tepkilerini dile getirdi. Bunlar arasında Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, Birleşik Krallık, Japonya, Almanya, Fransa ve Avustralya gibi batılı ülkeler öne çıkıyor. Bu ülkeler Çin'i Uygur ve diğer Türk topluluklarına karşı uygulanan zorla çalıştırma, keyfi tutuklama, işkence ve kültürel asimilasyon politikaları nedeniyle kınadı ve Pekin'i bu uygulamalara son vermeye çağırdı. Birleşmiş Milletler üyesi elli bir ülke insan hakları ihlallerini kınayan bir ortak deklarasyon yayınladı ve Çin'i Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği'nin raporundaki tavsiyelere uymaya davet etti. Bu ülkeler arasında A B D, Birleşik Krallık, Almanya, Japonya, Fransa, Avustralya, Guatemala, Fiji, Paraguay, Nauru ve diğerleri de yer aldı. Deklarasyonda Çin'in Uygurlara yönelik ciddi insan hakları ihlallerinin insanlığa karşı suç teşkil edebileceği vurgulandı. Ayrıca Avrupa Birliği de B M'de yaptığı açıklamada Sincan'daki insan hakları durumunu endişe verici bulduğunu ve bu durumun uluslararası standartlarla bağdaşmadığını belirtti. Avrupa Birliği bu konuda Çin'in ulusal ve uluslararası hukuka saygı göstermesi gerektiğini vurguladı. Öte yandan Çin'in müttefikleri olarak bilinen bazı ülkeler, örneğin Küba, Çin'i bu tür eleştirilere karşı savunarak bu durumun Çin'in iç meselesi olduğunu savundu ve insan hakları konularında çifte standart uygulanmaması gerektiğini dile getirdi. Bu tür uluslararası tepkiler Uygurlar ve diğer azınlık toplulukları adına bazı ilerlemeler kaydedilmesini sağlasa da Çin'in politikasında tabii ki belirgin bir değişiklik gözlemlenmedi. Bahsettiğimiz ülkelerin aşağı kalır yanı var mı? Onu da düşünmek gerek tabii. Türkiye ise Çin'in Uygurlara yönelik insan hakları ihlallerine karşı duruşunda diğer ülkelerden farklı olarak özel bir konuma sahip. Bunun başlıca nedeni Uygurların Türkiye'de tarihsel, etnik ve dini bağlarla yakından ilişkili olması. Türkiye özellikle Uygurların yaşadığı Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki duruma dair eleştirilerini ve endişelerini çeşitli uluslararası platformlarda dile getiriyor. Türkiye, Çin'in Uygurlara yönelik insan hakları ihlallerine karşı tepkisini etnik ve dini bağlardan kaynaklanan bir hassasiyetle sürdürüyor. iki bin on dokuzda Dışişleri Bakanlığı Sincan'daki toplama kamplarını eleştirerek bu durumu büyük bir utanç olarak değerlendirdi ve Çin'e uluslararası normlara uyması çağrısında bulundu. Türkiye, Birleşmiş Milletler gibi uluslararası platformlarda da Uygurların haklarını savundu. Sonuç olarak SHEIN, TEMU gibi Çin markalarının sunduğu düşük fiyatların ardında yatan acı gerçekleri görmezden gelemeyiz. Ek olarak birkaç marka daha, pardon, bir rapora göre seksen üç marka daha ekleyeceğim. Ben videoyu bitirene kadar ekranda isimlerini göreceğiz. Bu markalar sadece ekonomik büyüme sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda insan hakları ihlalleri ve sömürü sistemleri aracılığıyla kendi çıkarlarını gözetiyor. Biz tüketiciler olarak bu duruma karşı duyarlı olmalı ve satın alma alışkanlıklarımızı sorgulamalıyız. Unutmayalım, Made in China etiketinin arkasında yüzlerce acı hikaye ve kaybolan hayat var. Ve tekrarlayalım. Almazsak ölmeyiz belki ama alırsak ölebilirler. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tür insan hakları ihlallerini önlemek amacıyla kullanılıyor. Avrupa Parlamentosu da bu zorunlu işçilik hakkında kararlar almıştı. Hatta Uygur Türklerine yönelik insan hakları ihlalleri konusunda Çin'e karşı sert açıklamalar yaptı ve bazı yaptırımlar uyguladı.